İstiyorum. Önce şu YouTuber'lara denk gelen, bir dakika, Buğra yazmış. Kaç zamandır böyle benim yayın geçmişim. Kaç zamandır söylemiştim ama daha şey yapmamışlardı. Halledecek. Abicim ilbey yok yok. Nereden bulayım be? Mal mal spam atmayın ya. Hak edersiniz ya. Ya gerçekten harbiden. Nereden bulayım be kardeş? Çocuk girmiyor lan oyuna. Girdiğinde konuşuruk, hallederik, çekerik. Allah Allah. Kimse sizin malınız, kimse sizin keyfiniz, kahyanız değil ha. Sizin isteğinize göre kimse hareket etmiyor. Kusura bakmayın. Bana nefes al dediğinizde ben nefes almıyorum. Ya da bana nefes alma dediğinizde ben nefes almayı kesmiyorum. Anladın? İlbey getir. İlbey, ilbey spam chat. Ben spam chat. Gerçekten subslarda da varsa banlayın gitsin ya. Uğraşamayacağım. Sanki İlbey köpeğiniz anasını satayım. Gel git desin gelsin, git desin gitsin. Allah Allah. Mal mısınız oğlum siz? Benim İlbey'le aramda hiçbir şey yok anasını satayım. Çocuk lan çocuk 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 işiyle gücüyle yani okuluya mokuluya falan ailesiyle takılıyordur. Odur budur yani. Neyin derdindesiniz? Allah Allah. Zannediyor beni diğer YouTuber'larla falan karıştırıyor. Bak yapmayın be kardeş. Come on. Subs modunu aldım. Subs modu bozuldu. Bekle bir dakika. Kapı aç yapacağım. Allah Allah. Yorgunluk diyor. Buraya yazmış, ben de duyuyordum ama işte şunu halledelim. Yani de geçmişi çok izleniyor çünkü. Halledecek.